Efendim dört tane büyük halife var biliyorsunuz. Bunlardan birisi Hazreti Ebubekir Efendimiz, ikincisi Hazreti Ömer, üçüncüsü Hazreti Osman, dördüncüsü Hazreti Ali radıyallahu anhum ecmain. İşte bunlardan ikincisi olan Halife Ömer adaletin remzidir, adaletin sembolüdür. Halife iken, devlet reisi iken, tabii devletin baş şehri neresi, payitahtı neresi? Medine-i Münevvere. Her gece Medine-i Münevvere sokaklarında dolaşırdı. Aç var mı? Varsa doyururdu. Çıplak var mı? Varsa giydirirdi. Derdi olan var mı? Hastası olan var mı? Bunlara bakardı Hazreti Ömer Efendimiz. Yine arkadaşı Hazreti Abdurrahman Avf'la beraber Medine-i Münevvere sokaklarını dolaşıyor. Dolaşırlarken bir evden bir sesler işitiyor. Dikkat ediyor, kulak kesiliyor. Dinliyor ki birisi, bir kadıncağız, bir hanımcağız kızına sesleniyor. Diyor ki, ey kızım, yarın satacağımız olan süte su kat. Kızcağız da cevap veriyor annesine. Anneciğim diyor, hiç öyle şey olur mu? Halifemiz, devlet başkanımız, Emir el Müminin, Hazreti Ömer Efendimiz süte su katmayı yasak etmedi mi? Ey anneciğim diyor. Vakit de çok geç ama. Efendim kadıncağız diyor ki, ah benim be güzel kızım diyor. Şimdi diyor halife, devlet başkanı Ömer yatağında kim bilir kaçıncı uykusundadır diyor. Onun nereden haberi olacak ki diyor. Kızcağız annesine cevap veriyor ama ne kızmış. Anneciğim diyor, halifemiz Hazreti Ömer uyuyor ise onun Rabbi olan Allahu Teala asla hiç uyumaz. Böyle şeylerden müstahnidir o. O her şeyi görür, duyar, işitir. Dolayısıyla o görmeyecek mi bizim süte su kattığımızı? Yarın yevmi kıyamette, ahirette bunun cevabını nasıl veririz biz diyor. Anneciğim diyor. Hayır diyor, katamam diyor. Ya Hazreti Ömer Efendimizin o kadar çok hoşuna gidiyor ki o kızcağızın söylediği bu söz. Arkadaşı Abdurrahman İbni Avf'a diyor ki, ya Abdurrahman, bu kapıya bir işaret koy. Bu evi unutma. Efendim yarın ben hanımımla istişare edeceğim. Bu kızcağızı oğluma isteyeceğim. Yani efendim gelin olarak almak istiyorum bu kızı diyor. Böyle kız bulunmaz diyor. Gerçekten de hanımıyla istişare ediyor. Ondan sonra ertesi gün geliyor. O süte su katmayan kızcağızı, Allah'tan çok korkan o kızcağızı kendisine gelin olarak efendim oğlu Asım'a yani hanım olarak alıyor efendim.